Herkese merhaba. 4 Temmuz Bağımsızlık Günü nedeniyle pazartesi günü kapalı olan Amerika hisse senedi piyasalarından fırsat bulup geçtiğimiz haftayı kısaca hatırlayacak olursak, 2000'li yılların en kötü ilk 6 aylık performansını sergileyen Amerika hisse senedi piyasalarında yükselişine devam eden enflasyona karşı Fed'in faiz müdahalelerinin arttırdığı resesyon endişelerine yönelik fiyatlamaların baskısı geçtiğimiz haftada devam etti. S&P haftayı %2.2 ekside kapatırken Nasdaq'taki düşüş %4'ün üzerinde gerçekleşti. Üçüncü çeyreğin ilk işlem günü ISM imalat verisinin alt detaylarında istihdam piyasasında yavaşlama ve fiyat baskısının azaldığına dair sinyallerin etkisinde endekslerde görülen %1'lik tepki yükselişi ardından sene başından bakıldığında S&P 500 %19.7 ve Nasdaq ise %28.9 değer kaybetmiş durumda. Endekslerdeki hisseler arasında ise 2022 yılında Netflix %70'lik düşüşle ilk sırada yer almaya devam etmekte. Diğer taraftan enerji sektörü hisselerinin başı çektiği değer kazanan şirketler arasında ise Berkshire Hathaway'in alımlarına devam ettiği Occidental Petroleum %108'lik yükselişle en yakın rakibinin neredeyse %60 üzerinde getiri sağlamış durumda. Ekonomi resesyona girmeden Fed'in enflasyonu kontrol altına alıp alamayacağı sorusunun endekslerin önündeki en önemli belirsizlik olmaya devam ettiği geçtiğimiz hafta S&P 500'de defansif sektörlerden utility şirketleri talep görürken resesyon endişeleri altında tercihe bağlı tüketim ve büyüme odaklı teknoloji sektörleri haftanın kaybedenler arasında yer aldılar. Şirket bazlı hareketlerde ise Covid ile beraber ilk kapanmaların gerçekleştiği 2022 yılı başındaki seviyelerine kadar gerileyen cruise şirketlerindeki değer kayıpları devam ederken ikinci çeyreğin son günü açıkladığı bilançosunda telefon ve bilgisayarlara yönelik talebin düşmekte olduğu görüşüyle beklentilerini aşağı çeken Micron Technologies'in etkisinde çip sektörü şirketlerinden Advanced Micro, AMD ve Nvidia haftayı %15'lik düşüşle sonlandırdılar. Pozitif tarafta ise Çin'de gevşetilen Covid yasaklarına paralel Macau kumarhane operatörlerinden Las Vegas Sands ve beklentilerin üzerinde açıkladığı bilançosunda ham madde ve emtia fiyatları kaynaklı maliyet artışlarını tüketicilere yansıtabildiğini gösteren gıda şirketlerinden General Mills haftanın öne çıkan şirketleri oldu. Yeni haftanın ilk işlem günü binde 5 yukarıda işlem görmekte olan vadeli piyasalarda cuma günkü iyimserliğin devam ettiğini görmekteyiz. Bu haftanın ekonomik veri takviminde ise çarşamba günü Türkiye saatiyle 9'da açıklanacak olan son zamanların en sert faiz arttırım kararının alındığı Haziran ayı FOMC toplantısının tutanakları ve Cuma günü açıklanacak olan tarım dışı istihdam verileri yer almakta. Fed'in şahin üyelerinden Bullard ise Perşembe günü Türkiye saatiyle 8'de ekonomi ve para politikası temalı konuşmasında resesyon kaygısının ağır bastığı piyasalara bu sefer moral aşılayabilir. Bullard son yaptığı açıklamalarda önden yüklemeli faiz artırımlarını desteklediğini belirtirken resesyon beklentilerinin ise abartıldığı görüşündeydi.
14 Temmuz'da JP Morgan ve Morgan Stanley ile hız kazanacak ikinci çeyrek bilanço dönemi öncesi sakin bir hafta bizi beklerken cumartesi günü ikinci çeyrek araç teslimatlarının son iki çeyreğin altında kaldığını açıklayan Tesla ise salı günkü seansta baskı altında kalabilir. Large cap isimlerden Google'ın da 1'e 20 bölünmüş şekilde 18 Temmuz'da işlem görmeye başlayacağı ayrıca not edilmeli. Endeksteki sektörlere bakıldığında ise bullish percentlere göre gayrimenkul, çip ve maden sektörü şirketlerinin genel piyasanın gerisinde dip seviyelerde olduğu gözlemlenirken internet ve kimya sektörü şirketlerinde endekse göre toparlanma sinyalleri görülmekte. Teknik olarak S&P 500'e bakıldığında geçtiğimiz hafta belirttiğimiz 3740-3750 aralığında destek bulan endekste yaklaşan bilanço dönemi öncesi 4000 seviyesindeki 50 günlük ortalama öncesi direnç seviyeleri olarak 3870 Bollinger orta bandı ve 3915 Fibo öne çıkmakla beraber 3930-3940 seviyelerinde kapanışlar daha güven verici olacaktır. Alt tarafta ise 2022 yılı dip seviyeleri öncesi geçtiğimiz hafta endeksin tepki verdiği aralık olan 3740 ve 3750 aralığı takip edilmeye devam etmeli. Herkese şimdiden bol kazançlar ve bol şanslar.